ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın temaslarıyla başlayacağız. Orta Doğu ziyareti çerçevesinde dün akşam başkent Ankara'daydı. Blinken öncesinde İsrail ve Ürdün'e düzenlediği açıklanan Orta Doğu ziyareti kapsamında Batı Şeria ve Güney Kıbrıs'ın ardından sürpriz bir ziyareti de Irak'a yaptı ve burada önemli temaslarda bulundu. Blinken'ın temaslarını Mehtap Çolak Yılmaz'a hemen soralım. Mehtap, sürpriz ziyaretleri vardı ama asıl önemlisi Ankara mesajlarıydı. Ne dedi Blinken?
Serdar, en son ziyaretle başlayalım. Senin de belirttiğin gibi Amerika Dışişleri Bakanı İsrail'den Ürdün'e gideceği açıklanan bir Orta Doğu ziyaretiydi bu. Ve gündem elbette İsrail-Hamas savaşı, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la da görüşmesinin odağında bölgedeki insani yardım çalışmalarının yayılmasını önleme çabaları gibi konular öne çıkıyor. Ankara'da havaalanında kısa bir açıklama yaptı Blinken. Hemen onu aktaralım. Önce İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları ve Amerika'nın insani ara verilmesi yönündeki çabaları soruldu Blinken'a. Bu çalışmaların devam ettiğini, Filistinli masum sivillerin ödediği bedeli gördüklerini ve endişeleri paylaştıklarını ifade etti Blinken ve sivil kayıpların önlenmesi için İsrail'e atabilecekleri adımları konuştuk dedi. Gazze'ye daha fazla yardım ulaştırılması için somut adımların hayata geçtiğini önümüzdeki günlerde göreceksiniz dedi Blinken ve Gazze'den sivillerin çıkarılması için de önemli görüşmeler yapıyoruz dedi Ankara ziyareti sırasında. Çatışmalarda ara verilmesi konusuna da değindi. Olası bir insani aranın Hamas'ın elindeki rehineler konusuna da yardım sağlayabileceği mesajını verdi bu konuda. Türkiye, Katar gibi ülkelerin Hamas'ın elindeki rehinelerin serbest bırakılması konusundaki etkisi de soruldu Blinken'a Ankara'da. Rehine konusunda detay veremem dedi ama bu konuya ilişkin yoğun bir şekilde odaklanıyoruz ve diğer ülkelerin de rehinelerin serbest bırakılmasında önemli rol oynayabileceklerine inanıyoruz dedi Ankara'dan yapılan açıklamada. Acilen tam ateşkes çağrısı mesajı verildiği belirtildi bu görüşme sırasında. Ayrıca İsveç'in NATO çerçevesi, NATO genişleme sürecinin yanı sıra bölgesel konularda ele alındı denildi. Şimdi hafta sonu baş döndüren bir ziyaret ve görüşme trafiği vardı. İlk olarak İsrail ve Ürdün'e düzenlenecekti demiştik Orta Doğu ziyareti. Ancak Batı Şeria ve Güney Kıbrıs'ın ardından Irak'a sürpriz bir ziyaret yaptı Blinken. Kıbrıs ziyaretinin ayrıntılarına kısaca değinelim önce. Larnaka'da Güney Kıbrıs lideri ile uçakta bir araya geldi. Güney Kıbrıslı yetkililerden kısa bir açıklama alındı. Gazze'deki sivillere sürekli insani yardım akışını sağlayacak özel tek yönlü bir deniz koridoru önerisinin gündeme geldiğini söyledi Kıbrıslı yetkililer. Sürpriz Bağdat ziyaretine gelelim şimdi. Güvenlik nedeniyle önceden açıklanmadı öncelikle bu ziyaret. Dışişleri Bakanı Blinken'a Irak Başbakanlık binasına gitmeden önce Amerika Büyükelçiliği konutunda Amerika tesislerine yönelik tehditler hakkında bilgi verildi. Bu istihbarat nedeniyle de Blinken çelik yelek giydi uluslararası havaalanına indiğinde ve helikopterle Amerika'nın 2003'te Irak işgalinden kalma o yeşil bölgeye gitti. Irak Başbakanı Muhammed Şii El Sudani ile görüştü burada.
Görüşme sonrası bir açıklama yaptı. Bakalım neler söylemiş. Gazze'deki çatışmadan faydalanarak buradaki veya bölgedeki herhangi bir yerdeki personelimizi tehdit etmek isteyen herkese çok açık bir mesaj vermek çok önemliydi. Yapmayın dedi Blinken ve Batı Şeria ziyaretini de aktaralım hemen. Filistin yönetiminin Gazze şeridinin geleceğinde merkezi bir rol oynaması gerektiğini söyledi Amerika Dışişleri Bakanı. Ve hemen hatırlatalım, bu Blinken'ın 7 Ekim'deki Hamas saldırısından beri bölgeye yaptığı ikinci ziyaret. Filistin yönetimi lideri Mahmut Abbas'la Batı Şeria'nın Ramallah kentinde bir araya geldi Blinken ve Abbas yaklaşık bir saat görüştüler. Ancak basına bir açıklama yapılmadı bu görüşmeden. Görüşmenin içeriğini Dışişleri Bakanlığı yetkilisi aktardı. Blinken'ın Abbas'a Washington'un Filistin yönetiminin Gazze'de bundan sonra olacaklarda merkezi bir rol oynaması gerektiğine inandığını söylediğini açıkladı ve toplantının odak noktasının Gazze'nin geleceği olmadığını ancak Filistin yönetiminin yetkililerine rol oynamaya istekli göründüklerini söyledi Amerika Dışişleri yetkilisi. Peki Gazze'ye insani yardım konusunda bir ilerleme kaydedildi mi? O soruya da yanıt arayalım. Tekrar dönelim Amerika Dışişleri Bakanlığı açıklamasına. Sözcü Matthew Miller dedi ki Amerika'nın Filistinlerin bir Filistin devletinin kurulması yönündeki meşru isteklerinin gerçekleştirilmesi yönünde çalışma taahhüdünü ifade ediyoruz dedi. Dediğim gibi Blinken'ın baş döndüren bir Orta Doğu ziyareti vardı. Son görüşme Ankara'dan Hakan Fidan'la olan görüşmesi oldu. Ancak önümüzde olası bir ateşkes ya da insani koridorun açılması ile ilgili bir takvim mesajı net biçimde yok Serdar.